İçişleri Bakanlığı'nın böyle bir hamlesi oluyor durumla alakalı. Ayrıntıları da Cumhuriyet Kadınları Derneği Genel Başkanı Profesör Doktor Tülin Öygür'den alacağız. Sayın Oygür, iyi akşamlar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Sağ olun.
Biraz arkadaşlarımdan Tülin Hanım'ın sesinin yükseltilmesini rica edeyim. E, Tülin Hanımcığım, şimdi e, bu L G B T dayatmasına karşı büyük aile yürüyüşleri düzenlendi birçok noktada. Ama tabii bireysel olarak da tam tersi e, aktiviteler de var. E, kitlesel olarak da var. Buna karşılık da Cumhuriyet Kadınları Derneği'nin çok dik ve sağlam bir duruşu var. E, biraz anlatır mısınız? Tam olarak e, Bursa Nilüfer Belediyesi ne yapmak istedi? Sizin e, hamlenizin e, alt metni nedir?
Ee, biz e, anlatmaya gayret ediyoruz ve anlatmaya devam edeceğiz. Ee, sesim geliyor mu acaba?
Biraz daha yükseltirlerse memnun olacağım, arkadaşlarıma işaret ettim.
Sesim tamam, ben de biraz açtım.
Sağ olun.
Belki oluyordur.
Sağ olun.
Şimdi e, burada e, Sinem Hanım, iki büyük sorunla karşı karşıyayız. Ben yani L G B T e, dayatmasının sorun olmasından mada, yani bunun dışında esas iki önemli halletmemiz gereken sorun var. Bir tanesi toplumsal cinsiyet ifadesinin ne anlama geldiğini toplumumuza iyi anlatmak.
Nedir toplumsal, toplumsal cinsiyet Tülin Hanım?
Şimdi bu çünkü e, toplumsal cinsiyet ya da toplumsal cinsiyet eşitliği dendiğinde konuyla ilgilenmeyen, e, konuyu araştırmayan, özel e, okumalar yapmayan vatandaşımız bunu kadın erkek eşit, eşitliği gibi anlıyor. Bunu biliyoruz. Bu yanlış. Bir zamanlar bu hataya ilk başlarda Allah'tan kısa bir dönem biz de düştük. Yani toplumsal cinsiyet eşitliği dendiğinde bunun bizim de bir mücadele alanımız ve arzumuz olan, hedeflerimizden biri olan toplumda kadınla erkeğin tam eşitliği olduğunu zannettik. Fakat işin içine girince, biraz okuyunca, arkası kat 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 sayfalar açıldıkça bunun bambaşka bir anlama geldiğini gördük. İşte bunu toplumumuza anlatmamız lazım ve bu gerçekten çok zor oluyor. Ama yılmayacağız, anlatacağız. Toplumsal cinsiyetin kadın ve erkeklerle hiçbir alakası yok. Toplumsal cinsiyet var olan, var olduğu iddia edilen yüz küsür, kimi kaynaklarda seksen diyor, kiminde yüz diyor. Artık bunun zaten bir önemi yok. Tanımlaması hakikaten e, çok zor olan, çok zor olan, aklın da çok kabul etmeyeceği, aklınıza gelebilecek cinsiyet üzerine her tür oynamayı, her tür sapmayı kapsayan bir kavram.
Şimdi bu birinci handikapımız. Yani toplumsal cinsiyet ne anlama geliyor? Bunu topluma anlatacağız. Bu illaki anlatacağız. Şu anda daha tam kavra, kavrayamıyoruz. İkinci sorunumuz bugünkü e, protestomuzun da konusu olan siyasi partilerin bu olayın içine girmiş olması.
Evet, tam onu soracaktım.
Neden bu büyük bir sorun? Bakın, neden? Siyasi partilerimiz değil mi? Bunlar anlı, şanlı, resmi, oy, oyu olan vesaire neyse artık nasıl tanımlarsanız bunlar Türkiye'nin önemli siyasi partileri değil mi? Şimdi siyasi partiler bu konuyu, L G B T konusunu, daha doğrusu L G B T de, de, bazen diyorlardı açıkça, bazen toplumsal cinsiyet e, de, diye e, götürüyorlar işi. Bunu sahiplendikleri zaman vatandaşa o deminki yanlış algıyı bir kere katmerli şekilde tekrar vermiş oluyorlar. Aa diyor benim partim diyor mesela. Çoğu öyle zannediyor. Ne güzel diyor ya benim partim diyor işte bak kadın erkek eşitliği için uğraşıyor diyor. Ve böyle algılıyor. Neden? Çünkü bir parti var ya kocaman, koca bir parti var ortada. İkincisi kavrasa bile L G B T ideolojisi bunu rasyonelleştiriyor kafasında. Yani mantıklı olabilir bir hale getiriyor. Neden? Çünkü gözünü dikip baktığı, gidip üç yılda bir, beş yılda bir neyse gidip sandığa oy verdiği partisi bu işi yapıyor. Üzerinde düşünmüyor.
Sosyal medyada bunu çok köpürtüyor bu arada Tülin Hanım.
Kapatıyor algıları.
Yani sosyal medyada bunu çok köpürtüyor. Siyasi partiler de anladığım kadarıyla şunu söylemeye çalışıyorsunuz.
Yani o.
Burada bir e, oy rantı olduğunu fark etti. Oy potansiyeli olduğunu fark etti ve bununla ilgili bir adım atıyorlar. Önümüzde seçim ya malumunuz.
Şimdi Didem Hanım, ben L G B T konusu milletimiz tarafından doğru kavrandığı zaman bunun bir oy potansiyeli e, taşıyacağını asla ihtimal vermiyorum.
Hmm, ama doğru kavranması kaydı şartıyla işte.
Tabii ki onun için iki tehlikeden bahsediyorum. Bir, kavramı, kavramsal tehlike. Yani kavramsal çarpıtma tehlikesi altındayız. İki, iki, bunu siyasi partilerin faaliyetleri içine alarak millete rasyonalize ettirme, millete kabul ettirme, mantıklı hale getirme tehlikesi altındayız. Bir kere buna toptan karşı çıkmamız lazım. Biz bu imza kampanyasını onun için başladık.
Evet, imza kampanyasını biraz anlatır mısınız bize sevgili Tülin Hanım?
Tabii. Şimdi e, Belediyelerimizin tamam bu yerel yönetimlerin, e, yerel e, halkın e, işte mutluluğu, işte refahı ve vesaire konforu için çalıştıkları muhakkak, değil mi? E, tamam, ka- kadın meclisi de kurulur, gençlik meclisi de kurulur. Neye ihtiyaç varsa, ne kendini dayatmışsa onunla ilgili çalışma o, o belediye yapar. Şimdi bakıyoruz yirmi dokuz belediye, bunun hangi parti olduğunun bir önemi yok. Bugün C H P, belki içinde başka partiler de var, hakikaten bilmiyoruz yani. Ama biz yirmi dokuz belediyenin kent konseylerinde e, toplumsal cinsiyet veya toplumsal eşitlik veya daha da tehlikeli kadın erkek eşitliği gibi aslında gerçek olmayan haliyle merkezler açıldığını e, görüyoruz.
Olmayan.
Aşağı yukarı bin dokuz yüz, özür dilerim, iki bin on beş, on altı, on yedi oralardan başlıyor bu e, gelişmeler. Tamam. Peki ne yapılıyor burada? İşte bu yapılıyor. L G B T ideolojisi anlatılıyor burada. Şimdi ben değerli halkımıza şu soruyu soruyorum. Bizim ortaya çıkmamızla iptal etmek zorunda kaldıkları bu toplumsal cinsiyet atölyesi, Nilüfer Belediyesi'nin atölyesinin katılım formunda bu atölye on beş yaş yirmi dokuz yaş arası kişilere açılmış. Yani on beş yaşta çocuk da katılabilir yirmi dokuza kadar o aralıkta. Katılım formunda cinsiyet beyanınız yazmasını nasıl karşılarız? Hiç biz bugüne kadar cinsiyet beyanımız diye bir lafla bir yerde karşılaştık mı Sinem Hanım? Böyle bir şey olmaz. Cinsiyetiniz yazar. Eğer bu küçük gruplara bir form ise kız erkek kutusu konur.
Evet, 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 evet.
Yetişkinler içinse kadın erkek konur, değil mi?
Evet. Evet, doğru.
Hayır. Cinsiyet, cinsiyet beyanınız diyor altında nokta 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 nokta.
Yani ne hissediyorsanız onu mu yazın demek istiyorlar? Kendinizi ne hissediyorsunuz?
Tabii aynen öyle. Mesela şöyle yazabilir.
Ha, tamam. Doğru mu anladım yani diye soruyorum.
Biseksüelim. Evet. Biseksüelim, queer'im. Yani cinsiyetim yok.
Yani on beş yaşında bir çocuk da bunu yazabiliyor oraya.
Efendime söyleyeyim. Elbette onu yazsın diye öyle yazılıyor zaten. Yani cinsiyetini sormuyor, beyanını soruyor. Yani cinsel tercihini soruyor.
Anladım. Şimdi anladım.
Böyle bir şey olabilir mi? Olabilir mi?
Peki imza kampanyasıyla e, Tülin Hanım varmak istenilen, hedeflenen şey ne?
Adınız soyadınız diyor.
E, amaç ne?
Şimdi en önemli konu bu. Bunu, bunu anlatmak hakikaten e, belli bir bilinç e, gerektiriyor. İşte siyasi partilerin bu işe e, girmiş siyasi partileri ben bu yönden de kınıyorum. Çünkü e, halkın bilinçlenmesinin önüne geçiyorlar. Bir siyasi parti kisvesiyle halkın gözünü, kulağını bu gerçeklere açmasını da önüne geçmiş oluyorlar.
Buradaki temel olay küresel sistemin, küresel hegemonik sistemin yaratmak istedikleri yeni toplumsal düzen, yeni insan modelidir.
Hmm.
Bu insan modelinde insanlığa ait, insancıllığa ait hiçbir şey yoktur. Bunu, bakın bunu anlatmak kolay değil. Çünkü önümüze gelen herkes sonunda bu soruyu soruyor. Şimdi emperyalist sistem neden korkar? Emperyalist sistemin e, düşmanı ve bugün emperyalist sistemi tarihten silecek olan yapı nedir? Tek bir yapı vardır: milli devletler. Değil mi? Siz bir milli devletleri, tamam, milli devletleri içeriden böyle bozarsınız işte.
Toparlayalım mı Tülin Hanımcığım? Çok geniş bir zamanın konusu tabii bu. Peki.
Cinsiyetiyle oynarsınız gençliğin, e, ailesiyle oynarsınız ve toplum yapısıyla oynarsınız.
Evet. Ayarlarıyla oynarsınız. Ayarlarıyla. Evet. Çok geniş zamanda konuşmamız gereken bir konu sevgili Tülin Hanım.
Madem bitiriyor, bitiriyoruz,
Yani siz bunun için çok büyük çaba gösteriyorsunuz.
tabii ki konuşacağız bunları, konuşacağız.
Ee,
İmza kampanyamıza e, bütün milletimizi davet ediyorum.
peki.
Lütfen Cumhuriyet Kadınları Derneği sitesine girsinler. Böyle yazıp internette sitemizde imza kampanyamızın e, linkini bulacaklar.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum.
Lütfen destek versinler.
Dediğim gibi çok geniş zamanlarda evlatlarımız için, yeni nesiller için, gelecek nesiller için uzun uzadıya konuşmamız gereken bir e, içerik bu.
Evet, gerçekten öyle.
Sizler de her zaman vakit ayırıyorsunuz, e, mesai harcıyorsunuz bunun için.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum Tülin Hanımcığım.
Biz her zaman buradayız. Bu bizim görevimiz Sinem.
Sağ olun. Biz de buradayız sesinizi duyurmak istediğinizde.
Teşekkür ederim.
Sağ olunuz, var olunuz. Şimdi efendim Aydınlık Gazetesi
Teşekkür ederim.